Merhaba. Bu videomuzda siz işverenlerimize işveren platformu hiring.iskibris.com üye girişi için gerekli şifrenizi unutmanız durumunda yapmanız gerekenleri anlatacağım. Öncelikle işveren platformuna üye girişi yapmaya çalışalım. Gerekli bilgileri girerek giriş tuşuna bastıktan sonra eğer kimlik bilgileriniz kayıtlarımızla eşleşmedi şeklinde bir hata mesajıyla karşılaşıyorsanız bunun sebebi e-mail veya şifrenizi yanlış girmiş olmanızdır. Şifrenizi doğru girip girmediğinizi görebilmek için şifre bölümünde en sağ tarafta bulunan göz işaretine basarak şifrenizi görünür hale getirerek kontrol edebilirsiniz. Şifrenizi doğru girilmişse ama hala yukarıdaki hata mesajıyla karşılaşıyorsanız yapmanız gereken uyarı mesajındaki veya hemen alt bölümde bulunan şifremi unuttum tuşuna basmak. Bu şekilde e-mailinize bir şifre sıfırlama linki gönderilecektir. Şimdi yapmanız gereken e-mail adresinizi kontrol etmek. Gördüğünüz gibi gelen e-mailde Reset Password yani şifreyi sıfırla tuşu bulunuyor. Buradaki tuşa basarak web sitesinin sizi yeni bir şifre oluşturma ekranına taşımasını sağlayınız. Açılan yeniden şifre oluşturma ekranında yeni oluşturmak istediğiniz şifrenizi iki kere aynı olacak şekilde girmeniz gerekiyor. Yeni oluşturmak istediğiniz şifreleri girdikten sonra şifreyi yenile tuşuna basınız. Bu şekilde yeni şifrenizi oluşturmuş oldunuz. Gördüğünüz gibi sayfamız sizi iskibris.com ana sayfasına otomatik olarak giriş yapılmış bir şekilde yönlendirmiş durumdadır. Bu aşamadan sonra işveren olarak sizin yapmanız gereken sayfanın sağ üst tarafında bulunan profil resminizin üzerine giderek menünün açılmasını sağlamak. Açılan menüde gördüğünüz gibi en üst bölümde şirketinizi yönetin seçeneği bulunuyor. Bu seçeneği tıklayarak sayfanın bizi işveren portalına yönlendirmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi işveren portalı ana sayfası gelmiş durumda. Tekrardan işveren portalı ana sayfamıza hoş geldiniz. Bu ve bunun gibi eğitim videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimleri aktif etmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.